Kulübe üstündeydi. XANTARES biraz daha meydan oynamaya çalışacak. Şimdi xfl0ud ilk neydi kullandı. İçeri doğru giriş gerçekleşecek gibi imorr yem olmak üzere Goofy ilk kill aldı. Calyx'in takası var. XANTARES'in takası var. xfl0ud arkaya çok güzel yerleşti. dörde üç pozisyon. Mynio gelecek. Ama zor da olsa xfl0ud vurdu. İkinci kill gelir mi? Maalesef. iki iki oldu yine pozisyon. Calyx arkaya bakıyor. Son kalan Kyler. Meydan girişinden yavaş yavaş geldi. XANTARES onu bekliyor. İkili oyun var. Info geldi. Double pick mi gelecek? üç, iki, bir. İki oyuncu da görmüş oldu yalnız. Neydi? Neyse ki Calyx'e gitmiyor. Of yalnız XANTARES'te de bayağı hasar var. üç mermi. Ve XANTARES'ten çok iyi vuruş. üç kill'lik bir katkı XANTARES. İçeri doğru giriş gerçekleşti. MAJ3R iki kill aldı. Takas geldi. Hemen XANTARES'in yine yardım var. imorr da içeride. İçerisi artık boş. Çünkü Cat altından Mynio gelecek. Secret'ta zaten Hades vardı. K de meydana dolaşmış. Imorr'dan bu arada bir headshot daha geldi. O ilk oyuncu da artık save'e gidecek. Yine dört sıfır. Hades merdivenden XANTARES'i buldu. Şimdi içeri mi gideceğiz? Yoksa aşağıdan mı bitireceğiz? MAJ3R yavaş yavaş rampaya sızmaya çalışıyor. MAJ3R'ın oyununu bekliyoruz. Çok iyi bir timing attı ama bir ayak sesi yaptı. Arkasından da Goofy gelmiş zaten. Artık Imorr'la beraber Calyx. Bu kez haritadaki boşluğu bulamadık. Biz arkalandık. Biz timing yedik. Calyx'ten güzel bir vuruş. on beş saniye kaldı. Save'e gideceğiz diye düşünüyorum. Ee, Goofy duymuş mudur bilmiyorum ama tabii bakması gereken çok açı var. XANTARES'i buldu. Şimdi biz içeri döndürmeye çalışıyoruz yalnız ve onlar da içeri daha kalabalıklar. Kyler da kill çıkardı. Calyx takası aldı. Goofy orada. Uf, çok güzel yardım oradan. Tam ölecekken Calyx. Hades bir flash attı. Onu da imorr çıkarmıyor oradan. Tertemiz oyun. Derin smoke'lar geldi. Üstünden görür yalnız K'yi. Dikkat etmek lazım. Smoke'larımızı derin attık. Pozisyon icabı XANTARES'i gördü. Yakalayabilir mi? Aman herkesi vurdu. Kimse yakalayamadı. Herkesi vurdu ama. XANTARES risk aldı. Kereş'le beraber garaja kadar girdi. Goofy de meydan girişinde XANTARES'i görecek. Takas imorr çok yakın. Ama Goofy hem can avantajı vardı hem de pozisyon avantajı. Hades da rampada MAJ3R'ı buldu. Biraz tek tek gittik bu kez. Takas mesafelerini çok yakın kuramadık.
Calyx o A P'yi kaçırabilir. Oo, tagledi ama bir de üzerine lokum gönderiyor. Zınk. Al Hacı Bekir lokumu yersin. Bakıyor ki K de çok dikkatli. İkili bir oyun gelecek orada. imorr takası aldı. imorr hala deniyor. Goofy de aim almak yerine gir çıklar da hala. Ve o kadar kuvvetli pozisyon ki orası. Headshot pozisyonu. Uf. Güzel vuruş. bir üç pozisyon. Yerden keleşini aldı. Şimdi bir vs dört kılıca ihtiyacı var. İlk vuruş çok iyi. Meydan girişi dikkat çekiyor. İkinci de vurdu. XANTARES film mi çekecek? Movie mi çekecek? Movie çekti herkesin üstünde. Hemen pozisyon değiştirdiler. Uf, imorr'dan çok güzel vuruş. Şimdi Goofy Mustang'de saklanıyor. Arkasına dönerken yakalandı. Çok iyi timingler yine. Kulübedeki oyuncuya baktı. Demirden öldü. İyi, iyi sızdı ama yine hemen cevap var. Şu an T-Side'da olabilecek en iyi yardımlaşmayı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey göstermiyor e, GoTV. O yüzden elli en azından yüzde ellisini falan yakalarsak iyidir. Kyler of çok iyi timing yaptı. Demir'e doğru giderse sorun çıkabilir. Ve içeri pushlamaya karar verdiler. Demir'de bir oyuncu daha var. O ne? Gökten frek yağıyor. xfl0ud uçarak geldi mekana. Yani biraz garip bir round oldu. XANTARES'in beş canı. Tabi Goofy de burada kalamayabilir. XANTARES zaten gittiğini duydu ufaktan. Oradan aşağı inerse XANTARES. XANTARES direkt site'de kaldı. Şimdi smoke üzerinden one way deneyecek ama kapı da açık olduğu için tabi şu an onu görmüyor. Fark etmedi ve XANTARES'ten çok güzel bir vuruş. Taktik biraz daha içeride. Belki de rampada bitirmek için. Şu an iki smoke var hala. İçeri almışlardı. Ve Hades. Tabi o kadar çok geç içeri girdik ki çatıdan işte nade'leri falan atarken onlar demirden ve kulübeden içerinin kontrolünü aldılar. Evet, XANTARES'in maçtaki herhalde hiç aim koyamadı. Tek pozisyon oldu. Aşağıda Calyx headshot'ı gönderdi. imorr yalnız hemen cevap var. Tek kapıdan Calyx'le beraber MAJ3R gelecek. Goofy aman tamam, güzel, sıkıntı yok. Ki hala burada. XANTARES geliyor. XANTARES'in arkasında bir oyuncu geliyor.
Abi dönüşlere bakar mısın? Böyle bir dönüşe karşı kimin cevabı var zaten ya? Açıklarla beraber tırnaktan tırnaktan vurmaya devam ediyorlar. Yalnız Glock'lar hocam. Hocam. Tamamdır. Goofy çok arkada. Kyler hala <laughs> Calyx'in mekana girişi. Baktı. Ne oluyor lan? Lan? Ne? Ne? Kane'in canı çok az. Hani onu da vursa tabii ki önemli ama ikinciyi arıyor. Geri döndü bir anda K'yi. Şaka gibi. Bu arada aşağı yalnız indiler. xfl0ud. Backside'den bir kill. İkinciye de ciddi hasar var. Şimdi Calyx orada. Calyx çok kıpkırmızı kaldı canları. imorr geldi. Son kill de XANTARES'ten. İçeride yalnız. Bakalım Keleş'e neler yapacak. İyi bir hasar var. Ne oluyor? Çalıyor muyuz roundu? İçeri stack. Güzel bir spray daha. Tarama aktarmasında başarı yok. Tek başına Hades kaldı. bire iki. Harika bir smoke. Şimdi A P'si olduğu için yan yana gitmek mantıklı. Ama Tec nine da önemli. Smoke içerisine mi girecek? Oo. Ne yaptı? <laughs> MAJ3R'ın gelmesini bekliyoruz. Kit var. Tek bir flash var. XANTARES o flash'ı aslında atsa e, MAJ3R'ı Cat'ten oynatabilir gibi. Ama içeri doğru gitmeye karar verdik. İçeri flash'ını bırakacak. Tek flash geldi. Yem oldu biraz XANTARES. Takas. Yalnız Goofy. Cat'e kurdular. İki oyuncumuz da Cat'e çok uzak pozisyonda. Calyx'i bekliyor. xfl0ud ya burayı deneyebiliriz. Force yapmıştık zaten. Saklamanın hiçbir anlamı yok. Site arkası infoyu aldı xfl0ud. Böyle bir flash. İkinciyi henüz göstermediler. O yüzden arıyoruz bir yandan. Acaba Cat'ten başka bir yerde mi diye. xfl0ud'dan harika bir vuruş geldi ve Calyx'ten çok kritik bir clutch. Spray atarken yakalanabilir ve işte yani ona dikkat etmek lazımdı. xfl0ud gelmeye çalışacak ama biraz harita kontrolü kaybettik. Imorr'dan yine yardım gelmiş. imorr sıkıştı. Böyle doğru bir tane flash peek gelecek ama vazgeçtiler. Yanına ikinci oyuncu da geliyor. Kyler. Cat altına doğru. Secret'ta bir kill çıkardılar. Goofy rampayı vurdu. Yani o taktiğin gelişi çok belliydi. Meydan girişinden koşacakları. Tabii biz X-ray'den görüyoruz da. XANTARES çok açıkta yakalandı. Son kalan Calyx artık.
Bir çıkış mu attı Goofy. Bir de flash attı. Calyx. Yine iyi bir deneme. Yine iyi bir deneme. MAJ3R bu arada. Headshot'ta K'yi buldu. Oradan tetik disiplini. Yalnız kör oldu şimdi. Kaçmadı. XANTARES yardıma gelmiş. Oraya gelen Smoke. Onun biraz pozisyonunu bozacak. Çıkamayabilir. Imorr sağ köşe kesin bakacak ve kolay bir kill daha. C dört düştü. Bir tane daha vurdu imorr. Mynio. Yani içeri girecekler gibi. Koştu xantares. C dört düştü. Hemen demir çıkışına doğru. Bir tane daha deneyecekler mi? Tutturamadılar deliği. Calyx'ten ikinci kill geldi. Calyx'ten üçüncü kill geldi. Goofy şimdi aldı gitti C dördü yalnız. Aman. Hades Secret'tan gelecek. MAJ3R çıkmadığını düşündü. Hades da bu arada merdiveni vurdu. Abi ikiye beş. Risk aldık, smoke'tan yürüyoruz. Risk aldık, smoke'tan yürüyoruz. Imorr geldi. Imorr'u da vurdu. Üstünde şu an. xfl0ud. Güzel bir hareket. bir versus bir. Hades kapıdan bekliyor. Ve no scope attı Hades. Çok fena. C dört düştü. Kaydır. Windows'dan geldi. Headshot'ı gönderdi. Şimdi arkadan gelen MAJ3R'ı tam MAJ3R'e basarken flick attı Hades. iki versus iki tekrar pozisyonumuz. Bir değişiklik yok yani normal süreden. Calyx'ten güzel bir vuruş, canı yok Hades'ın. on saniye kaldı. Hades koşmak zorunda. Imorr uçarak geldi, koşarak geldi, kill aldı. Mine smoke'tan girecek mi? Yok artık. Meydan girişinde bekliyor şu an smoke'ta. İçeride oyun kuracaklar. Ondan sonra girecek Mine'ye. Bir Molotov. Mazgal yanına. Xantares'in gelmesini bekliyor ama gelen yok. Bu arada site'da iki oyuncu var. Bir de yukarıda var. dört kişiyiz burada. Ama yine takaslar aldılar ve Calyx'i de bir, daha dört kişi içerideyiz. Meydanla beraber. Gördü galiba Mynio. Evet, son anda gördü içeri girerken. Tekrar geri peek atarken. üç oyuncu birden buraya bakıyor. Ne yapıyorlar bunlar? Abi ne yapıyorlar bunlar? Ne yapıyorlar bunlar?
Bir movie'de xfl0ud çekiyor. Bu arada bu çok moral bozucu bir round. Yani onlar için bundan sonra ufak bir dağılma sezebiliriz ama Calyx imorr ayağından vurdu. Bir tane daha vurdu. Ve mynio'yu sonunda yakaladı ama K geldi arkasından. İçeride MAJ3R var. Tek başına. Girecekler mi diye bakıyorum. MAJ3R yavaşlatmaya çalışıyor ufak ufak. üç pozisyon hala. Arkadan xfl0ud'dan güzel bir vuruş ve son kalan Hades. Yani şu arkadaşlar uzatma nasıl üç sıfır oldu? Yani hiçbir fikrim yok gerçekten. Çok güzel çat ama canı kalmadı Hades'in. Evet, taktik ne? otuz beş saniye. İçeri gireceğiz. Size sinematik izleteyim o zaman. Giremedik. Aşağı atladık. iki. xfl0ud rampaya gidecek. on dokuz saniye. imorr orada. Hades vurdu imorr'da. otuz saniye kaldı. MAJ3R'den güzel entry. İkinci entry de yine MAJ3R'den geldi. Kyler orada. Yine takas var. Ne kadar mynio geldi. Oğlum böyle seyretmek daha güzelmiş de oyunu. Abi Hades'in vuruşa bak. Bir maçı böyle izleyelim ya. mynio yalnız çok agresif geldi. Çift A P'ler ve radyoya kadar yerleşti yine. Şimdi imorr'u vurabilir geçerken. Ah! Ne izliyorum ben ya? İçeri girdiler. MAJ3R Kyler'ın takasını almış. Hades'in takasını Calyx alıyor. İçerideyiz. Yalnız yine K'yi burada. imorr timing'de yakalayabilir. imorr'un scope açtığını duydu. Demirin sonunda olduğunu biliyor. Oraya şimdi molly atacak galiba mynio. Oraya molly geldi. imorr çıktı. Saçma sapan bir fight. Kazanan K'yi. ikiye üç pozisyon. İki oyuncu da kulübeye sıkıştı. Hades gördü. Çok güzel shot Calyx'ten. K'yi arkadan geldi. Calyx bir versus iki. yirmi sekiz canı var. Kitleri var. Wallbang deneyecek Calyx. Abi üç sıfırdan üç sıfır verdik. Şimdi rampadan yürüyorlar. mynio kaçabildi. Hatta bir de smoke bıraktı.
Smoke pushlayacaklar. XANTARES bekliyor. XANTARES bekliyor neyse ki. Ama arkada Kyler var. İkinci oyuncuyu bil- bilmiyor olabiliriz. Beklemiyor olabiliriz. Şimdi Hades demirden yürüyecek. XANTARES ona doğru geldi. Hades'in cross daha kuvvetli pozisyon. Kaçırdı vuruşunu. Kulübeden koşuyoruz. Kulübeden koşuyoruz ve xfl0ud'da çok güzel vuruş. Yani ne roundlar verdik. Aldığımız round. Yani ipin üstündeyiz resmen. Calyx bakacak oraya doğru. Calyx'ten çok güzel bir vuruş. E, dümdüz yürüyüp hiç orayı tahmin etmedi. dörde dört. Goofy otuz bir. XANTARES otuz iki. otuzlara çıkan iki oyuncu. İkisi de hatta inanılmaz clutchlar aldı yani maçta. Hades. Hades açısı dar. Bir de Molly bıraktı. Onun içinden geçecek. Aşağıya kadar da kaçtı. Yani bir meydan bir rampa aldı iki kill. İkisi de taktiği bozan killer. Kyler. Kyler çok kullandı burayı ama yine killini çıkardı. Mynio'nun yardımı var. MAJ3R'i de Goofy vurdu. Goofy var tek kapıda. Elinde de keleş var. Hayır, döndük yine. Çok döndürüyoruz oyunu. Bu iyi mi oluyor kötü mü oluyor çok emin olamıyorum artık. Bazen belki de pataküte gitmek lazım. Enter aldığımız yere. Çünkü tekrar yerleşiyorlar sakinleşip. xfl0ud. Shoulder ata ata geliyor. Demir kapıdan çıkacağız. Of, vuruşunu kaçırdı. K'yi bir tane daha vurmuş. Hades aşırı garanti oynamaya devam ediyor. Of, müthiş vuruş xfl0ud'dan. Yani çıkıp yardım etse takım arkadaşlarına büyük ihtimalle Hades round'u bitirecekti ama yani xfl0ud peek oldu resmen. Goofy gelecek arkadan yavaş yavaş. Ateş ettiği anda yerini anlayacağız. Keleşi var. MAJ3R mazgala doğru yürüyor ve MAJ3R'den güzel bir vuruş. Aşağı indi galiba. Bir oyuncu. Bomba kaldı. Bomba kaldı. Bomba kaldı burada. Mynio'ya dikkat. Çünkü tüm fokusumuz C dörtte.
Abi şu an dehşetle izliyorum ya mücadeleyi. Dehşet içerisindeyim şu an. Son on saniye. Oo, imorr B'de. Aşağı iner diye düşündü. Şimdi. Paket altından geliyor. Duydu. Neydi güzel. Bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Çıldırırsın. Abi Kaydır niye çıktı oradan? Teşekkürler Kaydır. Çok sağ ol. Cansın. Şimdi Secret'ı molotofladılar. Ve imorr geldi vurdu. Şimdi xantares peekleyecek. Smoke arkası rakibini gördü bu arada çatıda. Oraya doğru flashlar gelmeye devam ediyor. Yine takas var. Yalnız rampaya Kyler yürüdü. imorr buraya bakarak gelir mi? Geliyor. Buraya bakarak geliyor. Geliyor ama Kyler omzunu görür görmez. Headshot. Exot'tan güzel bir takas. Artık böyle o kadar takımlar hani dağıttı ki oyunu. Harita kontrolü falan yok yani şu an. Kim kimi arkasından yakalarsa. Ya da kim kimi gurbette. <clears throat> Abi çıldıracağım. Harbiden çıldıracağım ya şu an. Ve smoke arkasında geldi. imorr. Aynayı vurmuş. xantares smoke'tan geçecek. Ve K'yi de vurdu. Default'ta MAJ3R. X-Slot. Yukarıda ve xantares çok iyi timingle çıktı merdiven. Ama aşağı indiklerini kabul etmedik. Şu an iki oyuncu içeride, iki oyuncu rampada. Uf, Kyler. Rampaya flick attı. İkinci oyuncu bekler ve xfl0ud'dan takas var ama şu an aşağısı boş demek bu. xfl0ud'a gelen flashlar var. Goofy çıktı, plant aldı. üç versus üç pozisyon. Calyx hemen Secret'tan gelecek. Mynio onu duymuş olabilir. MAJ3R çok iyi bekledi. Çok sakin bekledi. İlk kill'i aldı. Bu önemliydi. Goofy bir versus iki pozisyon. MAJ3R de geldi. Goofy oynamaya devam ediyor. Yakın mesafe. MAJ3R reload'da. Goofy flash peek attı. K'yi bilmiyoruz. İçeriye doğru. Execute gelecek imorr. İlk kill aldı demir önünden. İkinci oyuncu da buldu. Goofy elinde silah yok. Calyx meydan girişine vuruyor. Kyler yavaş yavaş geldi. Kyler kayarak aşağı indi. C dört yukarıda yalnız. Hayır. Kyler'daymış. Güzel bir flick. Başarılı değil ama.
MAJ3R bombalara fısıldıyor. Net. Bir de üç pozisyon. MAJ3R'in zaten fight'lık canı yok. xfl0ud Ninja'ya gidecek. xfl0ud Ninja'ya gidecek. Risk aldı. Ah ne? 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 Arkadaşlar onu yaptık biz maç içerisinde. Yani bakmaları çok garip değil. Şimdi xantares geliyor meydandan. Headshot'ı gönderdi. üç versus dört. Son yirmi saniye yalnız. Hades'ten yine yardım var. Dink yedi xantares ama bir kill daha çıkarıyor. Cat'te iki tane A P var. Hop. Kritik nokta K'yi. on dört saniye, on üç saniye. Ön tarafa kurduk. Hades hemen atladı. Calyx'in üzerine koşuyor. ikiye iki pozisyon. ikiye iki pozisyon, inanılmaz bir noskop. Aman. Hades yani direksiyon çeviriyor gibi görünüyor ama o kadar stabil ki. Smoke'da bir gap var mı? İki aldı. Uf, çok iyi spray. Çok iyi spray. xantares de duydu. xantares onu beklemiyor. Sağdan bekliyor daha doğrusu. Yalnız yardıma gelen de mynio var. Of, xantares'in harika vuruş. K'yi yerini belli etti. C dört düştü. A P aldı Goofy. X-Flood'dan bir headshot yiyor. Yani T R metre yerlerde. İlk kafayı gördü. Biraz zaman kaybediyoruz. Kontrollü geçiyoruz çünkü. MAJ3R, MAJ3R gördü onu. MAJ3R gördü onu. İçeri çıkıyoruz. Molotov geldi. MAJ3R kör. MAJ3R full kör. Goofy de kör. Yalnız Kyler yardım etmeye devam ediyor. Imorr'dan güzel yardım. Uçarak gelen mynio var. O da öldü. Son kalan K'yi. Gel lan buraya gel. <laughs> Son kalan değil pardon. Hades de var. iki üç pozisyon yalnız daha bombayı kurmadık. Ve iki oyuncumuzun canı çok az. K'yi T-Base'e kadar gitti. Buradan retake'e beklemeyebilirler. Hades'ın bir çıkış smoke atacak şimdi. Biraz flash atacak ki K'yi oynatacak. İki al duydu rampayı. Rampayı duydu. imorr rampada olduğunu biliyor. imorr. Kritik yer imorr. Kritik yer imorr. Biliyor onu K'yi.